Yeme.
Şimdi yürüyerek gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Benim kadar iyi olabilir misin?
Sonra göreceksiniz.
Hı?
O da gidebiliyor muyuz acaba ya?
Sana beyazları gösteriyorum.
O ne? Fotoğraf çekelim.
Gidiyoruz. Koş.
Ya insan yok.
Hep.
<laughs> Burası, bu ne? Biraz <laughs> kapanmış.
Oy.
Bir de çok eski.
Kapanıyor şu anda da zaten. Bak bir tanesi kapanıyor. İndirler şu an.
Ha, kapanıyor. Burada dükkanlar var. Yemek yiyebiliyoruz galiba.
Büyük bir yer. Bu da gün çalıyoruz.
Ah, ama bugün bitmiş, kapanmış.
Hadi gel gün çalalım.
Bitti diyor.
Bitti mi?
Kapandı. <laughs> Bitmiş. Aa, uzun zamandır görmedim. Katcan buradaymış. Kapalı. Dükkanlar kapalı. Ben çocukken geldiğimde böyle değildi buralar. Çok değişmiş. Aa, çok komik tişörtler var.
Bakayım ben tişörtlere.
Ha, bu tişört iyiymiş.
Nokasan tomba ippai arıyor.
Gakeppuchi.
Benim arkadaşlar.
Miros, o şeyi getirdik mi ya?
Tomba ippai.
Hayır. Tojinbo.
İnenler var.
Evet.
Ne ineceğiz?
Biz de oraya gideceğiz inşallah.
Şimdi yok.
Bakın. Burası Tojinbo.
Güzel mi?
Ama kum yok ki.
Ya yüzmek için gelmedik.
Çok güzel.
Gidiyoruz şimdi.
Güzel.
Çok tehlikeli bir yer.
Ama orada büyük büyük merdivenler var.
Koşmak yok burada lütfen.
Tamam.
Çünkü tehlikeli.
Tamam. Akasan kire.
お母さんが綺麗？
うん。
お母さんが綺麗なの？
うん。
ありがとう。
海も綺麗よ。
Bak betonlar var ya, buradan yürüyeceksiniz.
Evet.
Benim beraber yürüyeceğiz. Gel.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
O yüzden beton yapmışlar.
Koşmak yok.
İnsanların yürüyeceği yerleri beton yapmışlar. Yürümeyeceği yerlere dellememişler. Mesela buraya yürümeyin diyor.
Ama baba bir şey söyleyeceğim. Buradan da yürüyebiliyoruz.
Kertenkele.
Aa.
Kertenkele mi o, böcek mi?
Kertenkeleyle kocaman böcek vardı.
Hayvan gibi böcek o. Böcek değil o, canavar.
Bakar mısınız? Burası çok yüksek. Şöyle. Ama su çok temiz. Şöyle.
Burada ne yazıyor?
Bak girilmez diyor. Yavrum bak yavaş yavaş.
Çok hızlı.
Onlar çok var.
Ben oraya gittim mi?
Şöyle
Arkadaşlarım geldim.
Benim arkamdan ama.
gidiyoruz.
Bakıyorum.
Ben her zaman senin yanında olurum. Yani ben hiç kaybol ama.
Ha.
Buradan mı gidiyoruz?
Daha fazla değil. Ha öyle öyle. Ha, aferin öyle öyle.
<laughs> Yapabildim.
Yine olmaz yine. Yine bakalım. Bırak.
Ay ay ay.
Spor.
Oh.
Düzgün yürü. Bir düşerse çok tehlikeli. Merdivenden iniyoruz.
Önemli değil o kadar. Yani ben sağa da çok soldan gitmeyin burada demek. Basamağa dikkat. Bak burası kısa.
Dikkat dikkat.
Basamakları göre göre. Aynı boyda değil basamaklar.
Ben gelirse o tarafa.
Olur canım. Gelin bak yavaş yavaş.
Bekle dedim Eren.
Tamam gel buradan. Yavaş yavaş. Dikkat ede ede gel.
Nerede daha?
Böceklere bakmayın. Böcekle işimiz yok. Ayağımızı basıyoruz.
Oo, burası da dik.
İkinciyi. Basıyorum ikinciyi. Basıyorum ikinciyi. Tamam mı? Sen niye mantar yemiyorsun? O yüzden. Gel bakalım. Gel. Bu taraftan.
Bayağı aşağıya geldik. Bak. Böyle kaya.
Buraya kadar su bir ara gelmişti.
Şöyle bir manzara var burada. Küçük balıklar var. Kayıyormuş.
Çok kayıyor.
Biz girmeyelim.
İstiyorsan sokayım ayağınızı. Gelin. Ayakkabılarınız sizin olmaz. Seninki kötü. Bir tek Mari'nin. Mari'ninki de kötü. Bozulur.
Ben de elimi soktum.
Ha?
O su geliyor.
Elini nasıl sokacaksın? Elin oraya varacak mı canım onun?
Oo.
Ya Deniz çok seviyor. Oo su. Su geliyor.
Ne geliyor?
Orası çok kaygandır, tehlikeli. Sen düşersen kötü olur. Bu arada bu köpük çok kötü.
Ya baba mı? Düşer.
Çok kötü. Aa, balıklar var. Oo, çok balık var. Ne kadar güzel. Su nasıl? Soğuk mu?
Çok güzel. Ilık.
Ilık.
Ilık mı?
Baba, baba, baba.
Aa, Fukui'de soğuk olurdu.
Bak.
Herhalde hava sıcak.
Ya da benim ayağım alıştı belki. Bu siyah balıklar var. Bunlar Doktor Fish'se
Değil.
değil mi?
<laughs>
Baba
Aa, aa, dalga geliyor, geliyor.
Yalnız dalga falan gelirse beni ıslatacak. Yok be, gelmiyor. Geliyor mu? Geliyor, geliyor.
Bak bak bak, geliyor geliyor. <laughs> Kaçın kaçın.
Dur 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 dur.
Kaçın kaçın. <laughs>
Ama büyük bir yanılmalı.
Aa, dalga geldi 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 geldi.
Yok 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 yok.
<laughs> Kaçış yolu. <laughs> Yengeç mi?
Siyah yengeci.
Nerede?
yengeç değil.
Bak bak şu iki taşın arasına gidiyor şu anda. Bak bak şurada.
Kani.
Şurada gidiyor bak bak. Gidiyor, gördün mü? Şurada gidiyor. Aşağı doğru iniyor şimdi. Gördün mü?
Görüyor musun?
İki tane.
Aa, yürüyor yürüyor.
İki
İki tane oldular.
Aa, yürüyorlar, çok tatlı.
tane.
Görüşürüz.
Bay bay.
Siyah.
Eyvallah.
Örümcek gibi ya. Aa, bir sürü deniz kabuk şeyleri var.
Oo, kocaman yengeci var burada.
Bak.
Bakın kocaman. Wow.
Annem korkuyor.
Da yengeç.
Bak yenge geldi.
Aa, yengeç. Rahatsız etmeyelim.
Baba arkadan.
Sen düşersin. Artık dönüş yolu. Çok terledik. <laughs> İyi ki de bu saatte gelmişiz.
Evet.
Ay baksana şöyle.
Çok çok daha sıcak olurdu. Güneş varsa.
Yandım. Ben yukarı gitme.
Çok büyük. Neydi bu?
Çekirge.
Çekirge bulmuşuz.
Çok yüksek zıplayabiliyormuş.
Evet. Çok tatlı. Yakalayayım mı?
Aslında ne?
Nasıl yakaladın? Yakalama ya. Yazık.
Tamam. Adaya da geçebiliyormuşuz galiba. Aa, bayağı yürüyüş yolu var.
Büyük bir park burası aslında.
Evet.
Ablan gibi.
Ay karnım.
Yat ablan gibi.
Mayının.
Gel. Gördün mü?
Baba benim yerimde.
Yat bakalım.
Çıkabilecek.
<laughs> Tamamdır, bir fotoğraf çekeceğim.
Aa.
Burası TOJİNBO. Sizde nasıldı?
Parmağım. Çok güzeldi. Orada balıklar vardı ve yengeçler vardı. Deniz kabukları da çok güzeldi.
Ya.
Ben de çok beğendim. Doğal halini korumuşlar ve insanların yürüyebilmesi için çok az bir beton dökülmüş. Ama o beton da kayaların arasında kaybolmuş. Yani o kadar akıllıca bir yürüme yolları yapılmış ki çok rahat, güvenli bir şekilde hem tabiatı görebiliyorsunuz hem de rahatça bir şekilde yürüyebiliyorsunuz. Bence çok güzel korunmuş. Manzara da çok güzel. Güneş batarken veya doğarken de çok güzel görüntü olur diye düşünüyorum.
Evet, olabilir böyle.
Tavsiye ediyorum. Buraya gelin.
Otopark için 500 yen ödedik.
Evet. Evet ama güzel görülecek bir yer.
Olabilir.
Küçük küçük dükkanlar da var. Bizim geldiğimizde kapalıydı ama gündüz gelirseniz neşeli bir yer.
<laughs> Evet. O zaman
En azından yarım gün geçirebileceğiniz bir yer.
evet. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Lütfen abone olun.
Abone olmayı ve beğeni almayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye. Gel.